Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Bugün yeni bir haftaya, yeni bir güne merhaba dedik. E, bu hafta çok özel bir gün var bizler için. Hepimizin bildiği üzere Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutlayacağız. Şimdiden hepimize kutlu olsun. Atatürk ve tüm silah arkadaşlarının önünde saygıyla eğiliyorum. Bize Cumhuriyeti armağan ettikleri için. İnşallah nice nice Cumhuriyet bayramlarını hep birlikte kutlarız efendim. Bugün yine astroloji yorumluyoruz. yirmi yedi Ekim iki Kasım arası burçları yorumlamaya çalışacağım. İnşallah sizlere bir nebze de olsa katkıda bulunurum. İlk burcumuz Koç. Koçlar için bu hafta çok güzel bir hafta. Gerçekten özel bir hafta. İş fırsatları ve kariyer anlamında, kariyer hayatlarında güzel fırsatların gelebileceği bir hafta. Çok uzun süredir bekledikleri bir iş fırsatı, kariyer planlarında bir iş, bir iş düşünceleri varsa bu işle ilgili bilgiler gelebilir. Fakat bu işe atılmadan önce gerekli araştırmaları yapmaları gerekiyor. Bu iş onlara ne derece uygun? Bunun araştırmasını mutlaka yapıp ona göre girin derim. Biliyorsunuz Merkür Yay burcuna geçiyor. O nedenle Koç burçları biliyorsunuz agresyonu temsil eder. Çok agresif bir burçtur, sinirlidir ama çok temiz kalplidir. Birden parlar, acelecidir. E, Koç burçlarına da gökyüzü acele kararlar verme, öfkene hakim ol diyor. Lütfen e, sakin olun, kararlarınızı aceleyle vermeyin. İletişimde de lütfen empati ve sabır duygularınıza önem verin. Çok sabırlı olmanız gereken bir haftadayız. Lütfen dikkatli olun, temkinli olun diyor. Ve parasal konularda Koç burçları gerçekten çok yoruldular. Gerçekten zor günler geçirdiler. E, finansal anlamlarda parasal sıkıntıları oldu, ödemeleri oldu. Bu hafta gökyüzü onlara parasal girişlerin olacağını müjdeliyor. Gerçekten parasal anlamda sizi destekleyen günler var. Bir Jüpiter akışımız var. Bugünlerde parasal akışlarınız, para girişleriniz olabilir ama paranızı e, kullanma kaynaklarına dikkat edin diyor. Sizi uyarıyor. E, fazla gereksiz harcamalardan kaçının diyor. Geçmişte yine kırıldığınız noktalar gündeme gelebilir bu hafta. Lütfen onları çok önemsemeyin. E, e, gerçekten e, çok dikkate almayın derim. Ve affedici olmaya çalışın. Çok öfke yapmayın bu konularda. E, ve bulunduğunuz ortamlarda, sosyal ortamlarda görünür, görünürlüğünüz çok artacak ve gözler sizin üzerinize olacak. Bir ışık gibi parlayacaksınız bu hafta.
E, işle ilgili kariyerinde büyük sıçramalar olabilir ve bir iş teklifi, bir anlaşma yapabilirsin bu hafta. Ama anlaşmayı yaparken yüz kere düşün, öyle imza at. Mutlaka kontrollü ol diyor gökyüzü, e, size uyarıyor. E, maalesef sağlık açısından baş ağrıları, boyun ağrıları, tansiyon sorunlarınız olabilir psikolojik olarak, kas ağrıları olabilir ve aile bireyleriyle ilgili olan sorunlarınızda bir şifalanma süreci yaşayacaksınız. E, bu hafta gerçekten güzel günler e, sizi bekliyor. E, kariyer hayatınla ilgili bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Arkadaşlarınla ilgili sorunlar ve agresyonlar yine yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmanız gereken bir hafta. E, ve gerçekten ilişkilerde lütfen empati yapın, affedin ve öfkeyle hareket etmeyin ve trafikte de çok kontrollü olun bu hafta. Lütfen koçlar, e, trafik cezaları yiyebilirsiniz ya da trafikte hatalar yapabilirsiniz. Kazalara açık bir haftam olacak anlamına gelmiyor. Lütfen öfkene, e, sinir kontrolüne dikkat et diyor. Sakin ol e, ve e, sizi uyarıyor gökyüzü. E, sakin hareket ettiğiniz takdirde çok kazançlar, iş fırsatları sizin ayağınıza gelecek. Fakat sakin olmadığınız takdirde maalesef e, fırsatları kaçırabilirsiniz. Efendim inşallah olumlu şeyler e, sizleri bulsun Koç burçları. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.